Evet.
Afiyet olsun hanım.
Sağ ol. Bismillah. Yağsız tuzsuz pek yavan. Az bir şey yağdan ziyan gelmez.
Zümrüt Hanım, çok rica ederim lütfen yapmayın.
Sizin başınıza böyle bir şey gelse ne yapardınız Necip Bey?
Haklısınız. Çok nahoş bir durum. Ben...
Bana durmam için bir sebep söyleyin.
Zümrüt Hanım, aynı çatı altında yaşıyoruz. Zaten aranızda bir husumettir devam edip gidiyor. Şimdi bir hesap sorarsanız her şey Arap saçına dönecek.
Tabii. Bir suçluymuş gibi susayım kalayım öyle mi? İkbal Hanım da attığı iftira yanına kâr kalsın.
Zümrüt Hanım, lütfen bunu benim için yapın.
Sizin için yapacağım Necip Bey. Sizin soyadınızı taşıdığım için yapacağım bunu. Ben sizin güveninizi kazanmak için çok çaba sarf ettim. Bunun yıkılmasına izin vermeyeceğim.
Zümrüt Hanım.
İkbal Hanım nerede?
Yemek odasında efendim.
Zümrüt Hanım nereye gitti?
İkbal Hanım'ın yanına.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz İkbal Hanım?
Gördüğünüz gibi salata mı yiyorum Zümrüt Hanım? Ama siz kendi başınızı yemişsiniz anladığım kadarıyla.
Amacınız ne? Neden benimle uğraşıyorsunuz?
Ha, gizli saklı çevirdiğiniz dolaplardan bahsediyorsunuz sanırım. Ne o? Gizli aşkınız ortaya çıkmayacak mı sandınız?
Kimseyle aşk yaşamadım ben. Tabii kocam Necip dışında.
<laughs> Sen bunu benim külahıma anlat.
Hanımlar yapmayın lütfen.
Necip Bey, bu edepsiz kadın ne yüzle benden hesap soruyor? Sen gözlerinde görmedin mi adamla nasıl fingirdeştiğini?
Lütfen. İkbal Hanım, bir yanlış anlama olmuş. Ben gittiğimde Zümrüt Hanım'ın bir doktorla randevusu varmış. Adı da Özcan değil, Avni.
Anladım. Buluşmanızı iptal ettin demek.
Siz hastasınız. Kafanız size oyunlar oynuyor. Sonra da saçma sapan bir şekilde kurguluyorsunuz onları.
Öyle mi? Peki. Bakalım aşkınızın ispatı fotoğrafları getirince de kuyruğu böyle dik tutabilecek misin Zümrüt Hanım?
Delirmiş bu kadın. Ben hayatımda böyle bir şeyle karşılaşmadım daha.
Arsız, yüzsüz kadın. Zeytinyağı gibi su üstüne çıkmaya çalışıyor. Bakalım bu resimleri görünce ne yapacaksın?